Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız kağıt uçak yapmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar bu kağıt uçak çok güzel uçacak diye düşünüyorum. O kadar da güzel uçak. Sanırım arkadaşlar bu kağıt uçağı bazı kişiler biliyor ama belki hiç kimse bilmiyordur. Videoya geçelim. Arkadaşlar kağıt uçak arkadaşlar ilk önce bunu arkadaşlar katlıyoruz. Böyle. <clears throat> Sonra da arkadaşlar bu böyle hale aldıktan sonra açıyoruz bunu. Sonra da arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz. Geç hizada. Şöyle. Şöyle ve normal kağıt uçak yaparmış gibi yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bu ne dediğinizi duyar gibiyim. Böyle yapıyoruz yine. Sonra da yine böyle yapıyoruz. Şöyle. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Böyle olması lazım. Sonra arkadaşlar yine aynı yere aynısını uyguluyoruz. Ben hemen yapayım. Sonra arkadaşlar bunların da eşit hizaya getirmek lazım. Eşit hizaya geldikten sonra şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu arkadaşlar şöyle katlıyoruz. <clears throat> Sonra arkadaşlar dilini içeriye sokuyoruz. Şunu şöyle göstereyim. Böyle soktuktan sonra bir sokayım. Sonra arkadaşlar böyle bir şekilde geldikten sonra arkaya çeviriyoruz. Sonra arkadaşlar şurada bir tane çizgi olması lazım. O çizginin hizasını arkadaşlar katlıyoruz. Sonra arkadaşlar Bunu da arkadaşlar böyle yaptıktan sonra da şöyle dur. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar kağıt uçağımız bitti oluyor. Ben arkadaşlar deneyip size de söyleyeceğim. Nasıl uçtuğunu, nasıl gittiğini. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyoruz. 4 dakikada yapabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle arkadaşlar şimdi atıyoruz. Dur. Arkadaşlar bunu havadan atmak gerekiyor. Bu dışarıda çok güzel gidiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere değmedik sürece bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir günlük videomuz bu kadar. Bu kadar şu arkadaşlar kötü gidiyor diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz arkadaşlar. Siz bunu arkadaşlar yaptıktan sonra evde bir deneyin. Çok güzel gidiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.